Merhaba, bu videoda fonksiyonlarla ilgili bir soruyla karşınızdayım. Burada fx fonksiyonu ve türevleriyle ilgili bir eşitlik verilmiş. Bizden istenen f 1 bölü 2. Şimdi verilen eşitliğe baktığımda istenilen 1 bölü 2 ve bazı fonksiyonlarda 1 bölü x şeklinde bir ifade görüyorum. Burada benim görebileceğim şeylerden bir tanesi x yerine 2 yazdığımda şu ifade için 1 eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2 elde edilebilir. Ve ilk önce x yerine 1 bölü 2 yazıp ifadeye bir bakalım. X eşittir 1 bölü 2. İlk ifade için f 1 bölü 2 olacak. Artı f eksi 1 bölü 1 bölü 2 eksi 1 eşittir 9 bölü 4. 1 bölü 2'nin karesinin ben 1 bölü 4 olduğunu biliyorum. Onu da yazayım. Artı f 1 eksi 1 bölü 1 bölü 2. İfadeyi düzenlersem f 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 eksi 1 eksi 1 bölü 2 yapacak. Eksi 1 bölü 2 de paya çıkardığımda burası f2 yapmış olacak. 4'ler birbirini sadeleştirdi. Burada 9 kaldı. Artı 1 bölü 2 yukarıya 2 olarak taşıyabilirim. 1 eksi 2 f eksi 1 olarak gelecek. Şimdi bu ifade bir elimde dursun. Bu ifadede bilinmeyenler neler? Yine f tabii ki 1, x eşittir 1 bölü 2, x eşittir 2, x eşittir eksi 1 olduğu durumlarda f fonksiyon için bunları bilmiyorum. Şimdi bir de x eşittir 2 için yerine koyalım. Yukarıdaki eşitlikte f2 artı f eksi 1 bölü 2 eksi 1 eşittir 9 bölü 4 çarpı 2'nin karesinin ben 4 olduğunu biliyorum. Artı f 1 eksi 1 bölü 2. Ve ifadeleri toplayacak olursam f2 artı f2 eksi 1 1, bu f eksi 1 yapacak, eşittir 9 bölü 16 artı f 1 bölü 2. Bu da bulduğum ikinci Eşitlik. Şimdi yukarıdaki eşitlikle kıyasladığımda, baktığımda f eksi 1 bir ifadede sağ tarafta, bir ifadede sol tarafta belirmiş. F2 bir ifadede sağ tarafta, diğerinde de sağ tarafta. F1 bölü 2 ise bir ifadede sağ tarafta, sol tarafta pardon, ilkinde sol tarafta, ikincide sağ tarafta. Bunları topladığımda ben f2'nin değerini bulabilirim. Ama bana sorulan f1 bölü 2'nin değeri. Dolayısıyla son olarak ben burada 3 tane bilinmeyen var. Üçüncü denklemi x eşittir eksi 1 için yazacağım. Çünkü benim üçüncü bilinmeyenim f eksi 1 olacak. X yerine eksi 1 yazalım. Bakalım bir şeyler görebilecek miyiz? Ne oldu? F eksi 1 artı f eksi 1 bölü eksi 1 eksi 1 artı, pardon artı değil, eşittir. Eşittir 9 bölü 4 çarpı, ben eksi 1'in karesinin 1 olduğunu biliyorum. Artı f 1 eksi 1 bölü eksi 1. Bunu yazacak olursam tekrar f eksi 1 artı bu f1 bölü 2 yapacak. 9 bölü 4. Şunu biraz daha güzel yazayım. 9 bölü 4 artı f, bu 1 bölü eksi 1 eksi 1 eksi ile eksiyi çarptım artı f2 yapmış olacak. Bu da üçüncü eşitliğim olmuş oldu. Şimdi ben bu 3 eşitlik yerine 2 eşitlikle 1 bölü 2'yi bulabilir miyim ona bakayım. 1 bölü 2 aynı tarafta olacak bu eşitliklerde. F eksi 1 ve f2 farklı yerlerde olacak. Şimdi f2 burada sağ tarafta, f2'nin sol tarafta olduğu yer şu ifadede olabilir, şu ifadede olabilir. F eksi 1 burada sağ tarafta, pardon sol tarafta. F eksi 1'in sağ tarafta olduğu eşitliğe bakmam lazım, o da bu. Şimdi iki eşitliği, bu ilk eşitlik ve bulduğum son eşitlikleri alt alta yazacağım. Tabi şu fonksiyon değerlerini sol tarafa atarak. Şimdi bunun için yazıyorum. F 1 bölü 2 artı f2 eksi f eksi 1 eşittir 9. F eksi 1 artı f 1 bölü 2 eksi f2 eşittir 9 bölü 4. Şimdi bunları alt alta topladığımda şurada f2 ile eksi f2 birbirini götürecek. F eksi 1 ile f eksi f eksi 1 birbirini götürecek ve 2 çarpı f 1 bölü 2 9 artı 9 bölü 4 çıkacak. Buradan ben f1 bölü 2'nin değerini 9 kere 4 36 45 bölü 4. Bu 2'yi de tabii ki paydaya taşıyacağım. O zaman f1 bölü 2'nin değeri 45 bölü 8 olarak bulunabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.